Merhaba çocuklar, 4. sınıf sosyal bilgiler. Evet, artık 5. ünitemizdeyiz çocuklar. 5. ünitemizin adı ekonomik faaliyetler ve ilk konumuz istek ve ihtiyaçlarımız. Bugün sizlerle istek nedir, ihtiyaç nedir bunu öğreneceğiz çocuklar. Evet, isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız arasındaki farklılıklar nelerdir çocuklar? Ailemizle birlikte alışveriş yaparken en çok neye dikkat etmeliyiz? Hadi bunları öğrenelim. İnsanların yaşam önceliği sağlıklı bir şekilde hayatımızı devam ettirmek olmalı çocuklar. Şimdi biz istek ve ihtiyacı tanımlarken bazı kuralları belirlemeye çalışıyoruz. Ne diyoruz? Öncelikle biz ihtiyaç grubunu belirleyelim çocuklar. Yani bizim ihtiyaç grubunu belirlerken ne dememiz lazım? Öncelikle biz yaşam önceliğimiz. Bu yaşamı da sağlıklı bir şekilde hayatımızı devam ettirmek olarak belirlememiz gerekiyor çocuklar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Biz yaşamımızı sağlıklı bir şekilde devam ettirmek istiyoruz. Bunun için öncelikle neye ihtiyacımız var? Evet bakın, yaşamımızı devam ettirmemiz için öncelikle beslenmeye ihtiyacımız var değil mi çocuklar? Beslenme olmadan yaşamımızı devam ettirebilir miyiz? Hayır. Peki beslenmeyi birinci sıraya yazdık. Peki beslenmeden sonra neye ihtiyacımız var çocuklar? Barınmaya ihtiyacımız var değil mi? O zaman ne diyoruz? Beslenme ve barınma gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekir. Şimdi ihtiyaç grubunu bir çatı altında toplayalım çocuklar. Birinci sıraya ne yazdık? Beslenme yazdık. İkinci sıraya ne yazdık? Barınma yazdık. Peki devam edelim çocuklar. Bunun dışında beslenme ihtiyacımızı karşıladık. Barınma ihtiyacımızı karşıladık. Bir de neye ihtiyacımız var? Giyinmeye ihtiyacımız var değil mi çocuklar? Bakın giyinme de o zaman bizim için bir temel ihtiyaçtır. Peki giyinmenin dışında güvenlik de çocuklar bizim için yine temel bir ihtiyaç olur. Evet bakın ihtiyaç çatısını oluşturduk. Ne dedik? Birinci sırada beslenme var dedik çocuklar. İkinci sırada barınma. Üçüncü sırada giyinme ve dördüncü sırada da güvenlik. Şimdi o zaman şöyle diyoruz çocuklar. İnsanların varlığını sürdürebilmesi için, bakın insanların varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan, şimdi beslenmeye, barınmaya, giyinmeye ve güvenliğe bizim ihtiyacımız var çocuklar. Bizim yaşamımızı sürdürebilmemiz için bunlara ihtiyacımız var. Giderilmediğinde hayati sorunlara yol açan, evet bakın beslenme olmadığı zaman bu bizim için hayati bir sorun olmaz mı çocuklar? Veya barınma ihtiyacımızı karşılayamazsak, giyinme ve güvenlik ihtiyaçlarımızı karşılayamazsak bunlar bizim için ne olur? Hayati sorunlara yol açar değil mi çocuklar? Evet, o zaman giderilmediğinde hayati sorunlara yol açan her şey ihtiyaç olarak adlandırılır çocuklar.
O zaman biz diyoruz ki beslenme, barınma, giyinme ve güvenlik bizim için en temel ihtiyaçlardır çocuklar. Evet, ne diyoruz? Bizim için en temel ihtiyaçlardır. Peki bunların yanında yine günlük hayatın vazgeçilmezleri haline gelen örneğin çamaşır makinesi çocuklar veya fırın, ocak, sabun, diş macunu gibi araç gereçler de bizim için nedir? Bakın ihtiyaçtır. Bunlar da yaşamımızda bazı şeyleri karşılayabilmek için, durumları karşılayabilmek için kullandığımız araç gereçlerdir. Bakın bunlar da ihtiyaçtır. Ama şimdi çamaşır makinesi olmazsa bizim hayatımızı devam ettiremeyiz diye bir sorunla karşılaşır mıyız? Fırın olmazsa, sabun olmazsa temizlik ihtiyacımızı karşılarken zorlanırız ama bir şekilde karşılamaya çalışabiliriz. Veya diş macunu olmazsa yine diş sağlığımızı korumak için, ağız sağlığımızı korumak için farklı yöntemler geliştirmeye çalışabiliriz. Şimdi o zaman şunu söyleyelim çocuklar. Barınma, beslenme, giyinme ve güvenlik bizim için yaşamımızı devam ettirebilmemiz açısından temel ihtiyaçlardır. Bunları temel ihtiyaçlar grubuna koyuyoruz. Bir de bunun yanında hayatımızı devam ettirmekten, günlük hayatın vazgeçilmezleri haline gelen ihtiyaçlar var. Onlar için de ihtiyaç grubuna dahil edebiliriz. Örneğin okul okuyorsak çantaya ihtiyacımız var değil mi çocuklar? Ama çantamız olmazsa bu bizim yaşamımız için bir tehlike oluşturmaz çocuklar. Ama okulumuz için bu bir ihtiyaçtır. Yani bir istek değildir. Okuldaki şartların yerine gelebilmesi için veya kitaplarımızı taşıyabilmemiz için bu bir ihtiyaçtır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bazıları var, işte onlara biz ne diyoruz? En temel ihtiyaçlar diyoruz. Bunlar olmazsa yaşamımız çok olumsuz etkileniyor veya problem oluşuyor yaşamımızla ilgili. Bir de yaşamımızın akışı içerisinde kullanmış olduğumuz araç gereçler var. Yine bunlar bizim için ihtiyaç grubuna girer çocuklar. Evet, dünyanın neresinde yaşarsak yaşayalım, İnsanların temel ihtiyaçları büyük ölçüde nedir çocuklar? Aynıdır. Beslenme bizim için de bir problemse Afrika'daki bir çocuk için veya Amerika'daki bir çocuk için de nedir? Evet, temel ihtiyaçtır. Peki insanlar bazen temel ihtiyaçları göz ardı edip isteklerini ön plana alırlar çocuklar. İstek nedir çocuklar? İsteklerimizi de şöyle tanımlıyoruz. Karşılanması zorunlu olmayan, bakın karşılanması zorunda olmayan, yani isteklerimizi karşılamadığımız zaman yaşamımızla ilgili bir problemle karşılaşmayabiliriz. Ancak karşılandığında kendimizi mutlu hissettiğimiz taleplerimizdir isteklerimiz çocuklar. Yani olmazsa bu bizim yaşamımız için çok büyük bir problem oluşturmaz ama olduğu zaman da ne olur? Evet, kendimizi mutlu hissederiz. İsteklerimiz karşılanmadığında yaşamsal faaliyetlerimiz doğrudan ne olmaz çocuklar? Evet, etkilenmez.
İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra isteklerini karşılamaya evet çalışmalı değil mi? Bu son derece doğal bir durum çocuklar. Ancak istekler de çok çeşitli olabiliyor ve bunların tamamının karşılanması çoğu zaman bizler için mümkün olmuyor. O zaman ne yapacağız çocuklar? İstekleri de karşılarken çocuklar, bakın istekleri de karşılarken elde edilecek fayda göz önünde bulundurularak ne yapmamız gerekir? İsteklerimizi sıraya koymamız gerekir. Şimdi isteği tanımladık. İsteklerimiz, birçok isteğimiz olabilir. O zaman ne yapacağız? İsteklerimizi karşılarken de onların bize sağlayabileceği faydaya göre isteklerimizi de sıralamamız gerekir çocuklar. İnsanlar ihtiyaç ve isteklerini sağlarken bütçe durumunu yanı sıra fayda maliyet dengesini de gözetmeli çocuklar. Faydayı tanımlarken şöyle diyoruz. Alınacak mal veya hizmetin ihtiyaçları karşılama özelliğidir. Şimdi bir ürünü alırken bakacağız. Bu bizim evet ihtiyacımızı karşılıyor mu? Karşılıyorsa bu bizim için faydalıdır diyoruz. Elde edilecek fayda için harcanan paraya ise maliyet diyoruz. Şimdi o zaman bir ürüne bakacağız. Bu ürünü aldığımız zaman veya bu bir hizmeti aldığımız zaman ihtiyaçlarımızı karşılıyor mu? Evet. O ihtiyacı karşılarken harcanan paraya ise ne diyoruz çocuklar? Maliyet diyoruz. Yapılan harcama giderilmek istenen ihtiyacı veya isteği karşılamışsa fayda maliyet dengesi sağlanmış olur. Her zaman ihtiyaç ve isteklerimiz arasında bir seçim yapmak durumunda olduğumuz zaman ne yapacağız çocuklar? Bu çok önemli. Önceliğimizi ihtiyaçlarımıza vereceğiz. Çünkü biz bilinçli bireyleriz. Evet, bilinçli tüketicileriz. O zaman öncelikle ne yapmamız gerekir? İhtiyaçlarımızı karşılamamız gerekir. İhtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra eğer bütçemiz uygunsa o zaman isteklerimizi de faydasına göre gruplayıp ne yapabiliriz? Karşılayabiliriz çocuklar. İhtiyaçların karşılanması zorunludur ama isteklerimizi ne yapabiliriz? Erteleyebiliriz. Bugün de olabilir, yarın da olabilir, bir sonraki haftada olabilir, bir sonraki ayda isteğimizi ne yapabiliriz? Yerine getirebiliriz. Ama beslenme için bunu söyleyebilir miyiz çocuklar? Ben bugün yemek yemesem, bir hafta sonra yemek yesem bu ne olur? Benim için, sağlığım için bir problem oluşturur. O yüzden ne yapacağız? İhtiyaçlarımızı karşılayacağız. İsteklerimizi de bütçemizin uygunluğuna göre evet belli bir sıraya koyup ne yapabiliriz? Karşılayabiliriz. Bu nedenle ailemize karşı istek ve ihtiyaçlarımızı belirtirken dürüst olmalı. Gereksiz harcamalardan ne yapmalıyız? Kaçınmalıyız. Evet çocuklar, sizlerle bugün ihtiyaç ve isteklerimizi öğrendik. Haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.